Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün Ortaköy'deyiz. İstanbul'un en güzel destinasyonlarından, en güzel merkezlerinden birisindeyiz. Biz de işte Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak hem Türkiye'de hem de yurt dışında yaşayan hem Türkler için hem de yabancılar için bugün Ortaköy'ü çekeceğiz. Ortaköy'ün en önemli noktalarını sizler için çekeceğiz. İşte Boğaz'ı çekeceğiz, Kumpircileri ve Büyük Mecidiye Camisi'ni ve oradaki işletmeleri ve buradaki insanları çekeceğiz. Müthiş bir ambiyans var. Boğaz Köprüsü'nü çekeceğiz. Sevgili arkadaşlar işte hemen Şener Bozbey ile Ortaköy'deki gezintimiz başlıyor. Çok sağ olun. Arkadaşlar işte birçok tur teknesi de böyle görüyorsunuz. Ortaköy'de turlar düzenleniyor. Bu arada hemen zoom yapacağım. Şampiyon Galatasaray'ın bayrağı da bakın böyle köprüde asılmış vaziyette görüyorsunuz. Evet, birçok böyle bakın Ortaköy'den böyle tekneler ve yatlar geçiyor. Ve işte o Boğaz'ın muhteşem güzelliği gerçekten insanı büyülüyor sevgili arkadaşlar. İşte Boğaz Köprüsü'nün güzelliği. Bakın yine bir tur teknesi geçmekte. İşte bakın Boğaz Köprüsü, yani 15 Temmuz Şehitler Köprüsü günümüzdeki ismiyle hakikaten muhteşem bir görüntü sergiliyor. Burada da hem böyle turistler Ortaköy'ün muhteşem görüntüsünden fotoğraflar alıyorlar. Bakın böyle işte tur tekneleri var burada. Buradan böyle Boğaz turlarına katılabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hemen Beltur'un kafesi var. Buradan gelip Beltur'un kafesinden fiyatlar çok normal. Gelip çayınızı, kahvenizi yudumlayabilirsiniz.
İşte sevgili arkadaşlar, İstanbul'daki gezintimiz devam ediyor. Biliyorsunuz Büyük Mecidiye Camii'ni. Hakikaten böyle muhteşem bir cami.
Boğaz turu. Boğaz turuna çıkıyoruz. Katılmak isteyenler için bir saatlik Boğaz turu.
Büyük Mecidiye Camii.
Yalıları ve koyları görmek isteyenler, İstanbul'un güzelliklerini Boğaz'dan görmek isteyenler için bir saatlik Boğaz turuna çıkıyoruz.
Buradan böyle
Turumuz Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü arasında olup karşılıklı sahilleri bir saat içinde dolaşarak tekrar Ortaköy'de son bulmaktadır. The Bosphorus Tour. We start our Bosphorus Tour. 1 hour long Bosphorus Tour for those want to join. We start our 1 hour Bosphorus Tour for those who want to see the mansion and the beauties of Islamic from the Bosphorus.
tabii dünyanın çok çeşitli ülkelerinden de turistler gelip İstanbul'u ziyaret ediyorlar.
Take pleasure
Bu arada işte Boğaz Ortaköy'deki meşhur Mecidiye Camisi de gerçekten
Sultan Mehmet includes both sides.
muhteşem bir mimariye sahip Mecidiye Camii. İşte bu Ortaköy'deki turumuz devam ediyor sevgili arkadaşlar. Şener Bozbey ile Ortaköy'deki gezintimiz devam ediyor. Evet. Kolay gelsin. Evet. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. Kanalımız için bugün çekimler yapıyoruz. Bir şey söylemek ister misin? Nerelisin kardeşim?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'a selamlar olsun.
Aleykümselam abim size de.
Evet, çok teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun, iyi çalışmalar. Evet arkadaşlar, geldiğiniz zaman böyle Ortaköy'de dondurmanızı yiyebilirsiniz. Evet, böyle gelip kafelerde arkadaşlar işte görüyorsunuz şöyle.
Evet arkadaşlar, gerçekten ve buradan bir kez daha böyle Büyük Mecidiye Camisi'ni görmektesiniz. Hakikaten çok harika minareleri ve çok güzel bir mimari yapısı var. Büyük Mecidiye Camii'nin. Arkadaşlar hemen işte böyle kumpircilere doğru ilerliyoruz. Bakın böyle sahaflar var. Burada sahaflardan kitap da alabilirsiniz. Arkadaşlar kolay gelsin, iyi çalışmalar. İstanbul'un Sesi kanalımız var. Bugün böyle Ortaköy'ün tanıtımını yapıyoruz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
İstanbul. Herkesi bekleriz.
Eyvallah. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. İzlenen bir kanal böyle. İnsanlar gelsinler sizden böyle <laughs> kumpir alsınlar değil mi?
İnşallah aynen öyle.
Evet.
Hepimizden alsınlar.
Hepimizden.
Gelip tatmalarını öğreniriz.
Sadece bizden değil. Bütün esnaftan değil mi?
Kesinlikle.
Çok güzel. Harikasınız valla. Kolay gelsin. Satışlarınız bol olsun. Sağ olun. Arkadaşlar işte
Evet buyurun.
Abi hangi kanal çıkar?
Şener Bozbey İstanbul'un Sesi izlenen bir kanal. 15.000 abonemiz var. İzleyebilirsiniz. Bugün yayınlayacağım. Arkadaşlar işte böyle kumpirci arkadaşlarımız var böyle. Arkadaşlar kolay gelsin. Satışlarınız bol olsun. İstanbul Sesi kanalımız var. Şener Bozbey İstanbul Sesi. 15.000 abonemiz var. İzlenen bir kanal. Bugün de istedik ki böyle Ortaköy'ü tanıtalım. Sizleri tanıtalım. Var mı buradan vatandaşlarımıza söylemek istediğiniz bir şey?
Yok abi. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun başkan.
Evet, amin. Amin inşallah. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Arkadaşlar gelip böyle buradan waffle'ınızı yiyebilirsiniz.
Ortaköy Vafle. 15 numara.
Eyvallah. Kardeşim Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var böyle. İzlenen bir kanal. Şimdi böyle bugün de Ortaköy'ün tanıtımını yapmak istedik. Var mı söylemek istediğiniz bir şey vatandaşlarımıza?
Vallahi ne diyeyim abi.
Gelsinler böyle buradan waffle yesinler.
Gelsinler, tabii gelsinler, waffle yesinler ya.
Ne kadar abi waffle? 300 lira. Evet ama harika waffle'lar.
Malzeme sınırsız ama ne istiyorsa.
Sınırsız arkadaşlar, bakın böyle görüyorsunuz. Hakikaten.
Bir de sınırsız abi.
Evet. Bakın böyle Çar Kumpir'de de evet.
Charlie Kumpir'de 16. Bekleriz herkesi.
Bekliyoruz herkesi. Sınırsız hizmet var.
Tabii tabii, aynen öyle.
Ve lezzet de muhteşem.
Abi şu beyefendi konuşmak istiyor.
Evet arkadaşlar size çekelim böyle. Hemen Ortaköy Kumpir. Bugün Ortaköy'ün tanıtımı. Var mı söylemek istediğin bir şey böyle? Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz değil mi? Eyvallah, eyvallah, sağ olun.
Abi her iş yok zaten. Millet gelsin kumpir satalım. Vallahi iş yok zaten ya.
Evet.
Abi yüzümüzü çekmesen kimse.
Ekonomik kriz sizde burada öyle mi arkadaşlar?
Evet, abi yüzümüzü çek lütfen.
Tamam, tamam. Peki, peki arkadaşlar.
Anadolu'ya gelin.
Biz de amacımız sizlerin tanıtımını yapmak, para kazanmanızı istiyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler abim benim. Eyvallah abi, sağ ol.
İstanbul Sesi kanalımız var. Sağ olun.
Ceviz için teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Böyle var mı arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey böyle?
Abi makarna var mı yiyelim?
<laughs> Makarna. Evet, İstanbul Sesi kanalı var bugün böyle tanıtımını yapıyoruz. Sivas Kumpir'in de tanıtımını yapalım.
Bir kaşık salça, bir paket makarna suda haşlıyorsun, salçayı koyuyorsun yiyorsun.
He?
En güzel yemek.
Eyvallah. Afiyet olsun diyoruz herkese.
Abi kompirin işini bitiren tek cümle.
Evet, evet. Arkadaşlar böyle. Var mı konuşmak istediğiniz? Konuşmak ister misiniz?
Baba bizi çekme de.
Tamam, tamam. Peki.
Abi varsa yoksa kumpir.
Arkadaşlar gelip buradan kumpirlerinizi yiyin. Gerçekten müthiş bir damak tadı olan, çok keyif alacaksınız. Müthiş bir damak tadına sahip kumpirlerimiz var. Evet, gelip buradan waffle'ınızı, kumpirlerinizi alın. Hanımefendiciğim merhabalar. Evet, sağ olun. İstanbul Sesi kanalımız var. Şener Bozbey İstanbul Sesi. Buradan böyle tanıtım yapıyoruz bugün Ortaköy'ün. Neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyelim, ne söyleyelim bilmiyorum.
İnsanlarımız gelsin buradan bol bol kumpir yesin, waffle alsın değil mi?
Yani Ortaköy'ü hiç görmeden muhakkak gelmesi lazım. Köprü var, camimiz var, meydan var, deniz manzarası.
Muhteşem bir manzara değil mi?
Yani artı Ortaköy'de has kumpir ve waffle yemesi gerekir.
Evet, eyvallah.
Yani hiç tatmadılarsa en azından yesinler.
Eyvallah. Abi bir de fiyat alalım. Bir kumpirle bir waffle'ın 300 liradan başlıyor.
300 TL. Tek fiyattır zaten, sınırsız malzeme.
Tek fiyat, standart.
Aynen, sınırsız malzeme.
Tamam. Ama muhteşem bir lezzet değil mi?
Yani diğer kebaplara nazaran farklı bir tat var.
Lezzet, tat.
Aynen.
Evet, evet. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Müşteriniz bol olsun. Kazançlarınız bol olsun. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar işte öyle gelip. Arkadaşlar kolay gelsin, çalışmalar.
Merhaba abi, hoş geldin. Nasılsın abi?
İstanbul'un Sesi kanalımız var. Şener Bozbey İstanbul'un Sesi.
Tabii tabii, nasılsın? Hoş geldin.
15.000 abonemiz var. İzlenen bir kanal.
Vallahi öyle mi? Hoş geldin abi. Bir
Sağ olun. Şimdi hemen tanıtım yapıyoruz.
edelim gel.
Acar Waffle, Acar Kumpir.
Süleyman Usta burada abi. Gelenlerin misafirine indirim yapacak. Çay ikram. Abi.
Eyvallah. Eyvallah. Herkesi bekliyoruz.
Abi aynen gelsinler Süleyman Usta'yı bulsunlar.
Muhteşem bir tat değil mi?
Süleyman Usta burada Celali'de abi.
Ortaköy'de değil mi?
O da ikramımız size abi.
Sağ olun vallahi.
İkramımız olsun ama.
Ama çekim yapıyorum ya abi.
Sana abi.
Şimdi yemiyorum. Sonra almış gibi aldım.
Bir şey olmaz abi. Olsun.
Almış kadar oldum vallahi.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bak gelen Celali aşireti üyesi Süleyman
Rica ederim. Eyvallah. Abi şöyle 15.000 abonemiz var. Hem ünlülerle röportaj yapıyoruz. Şener Bozbey İstanbul Sesi. YouTube'a Şener Bozbey yazarsan çıkar. Bugün yayınlayacağım. Şener Bozbey İstanbul'un Sesi ama Şener Bozbey.
Bozbey.
Hem YouTube'da hem TikTok'ta yayınlayacağım.
Tamam abi.
İstanbul'un Sesi.
Abi bir şey söyleyeceğim senin takipçilerine.
Buyurun.
Şener Boz yani takip edenlere gelenler Süleyman Usta'yı bulsunlar.
Şener Bozbey.
Kumpir, waffle normalde fiyatlarımız 300 lira. Onlara gelen seni takip eden misafirlerine söylersin.
Eyvallah. Sağ olun.
Onlara 250'den yapacağız. Artı çay ikramımız, artı çilekli çikolatamız ikram.
Süleyman Ustam söz zamanı 250. Şener Bozbey İstanbul Sesi'nden.
Evet abi, gelsin Süleyman Usta'yı bulsunlar.
Bak söz veriyorum, ben de bugün yayınlayacağım. Herkes sizi izleyecek.
Teşekkür ederim.
İzlenen bir kanalımız var, tamam. Sağ olun. Arkadaşlar işte Waffle, Kumpir, Süleyman Usta'dan. Hadi bakalım yine bir indirim aldınız Şener Bozbey izleyiciler için. Görüşmek dileğiyle, kolay gelsin. Sağ olun. Evet, bugün YouTube'da yayınlayacağım. Şener Bozbey yaz çıkar hemen. Söz veriyorum bugün yayınlayacağım. 15.000 abonemiz var. En son Orhan Baba ile, Orhan Gencebay ile röportaj yaptık. İzleyebilirsiniz. Tamam. Sağ olun. Arkadaşlar böyle işte bakın Samsun Waffle. Evet arkadaşlar Ortaköy'de bakın böyle gezintimiz devam ediyor.
Gençler kolay gelsin, iyi çalışmalar. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. Böyle bugün yayınlayacağız. Neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Herkes gelsin böyle sizden alışveriş yapsın değil mi?
Bekliyoruz efendim.
İşletmenin ismi nedir?
Sultani Gümüş.
Sultani Gümüş Ortaköy'de gelip böyle.
Herkesi bekliyoruz efendim.
Fiyatlar arkadaşlar şey değil, makul.
Kanaldan gelenlere indirimimiz var.
Efendim?
Kanaldan gelenlere indirimimiz
Tamam. O zaman şöyle yapalım gençler. Bugün yayınlayacağız. Şener Bozbey İstanbul Sesi'nde. 15.000 abonemiz var. Sevilen bir kanal. Şener Bozbey yazarsan çıkar. İnsanlar da sizi izleyecek böyle inşallah. Bizi tanıyanlar.
Bekliyoruz efendim.
Sağ olun. Şimdiden iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar işte böyle çekimlerimiz devam ediyor. Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak. Merhabalar. Arkadaşlar gelip böyle Ortaköy'de Gümüşçüler Çarşısı'nda böyle çeşitli takıları alabilirsiniz. Çok pardon, şöyle bir geçelim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Merhabalar. Merhabalar, iyi çalışmalar dileriz. Sağ olun. Arkadaşlar işte gelip böyle Ortaköy'den çeşitli takıları böyle görüyorsunuz. Rengarenk kupalar var. Çeşitli hediyelik eşyalar var. Onları alabilirsiniz. Ortaköy gerçekten çok bu anlamda renkli bir yer. Buradan gelip alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Selamünaleyküm, kolay gelsin arkadaşlar. Eyvallah, sağ olun. Kolay gelsin kardeşim. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. Öyle mi? Tamam, peki. Hadi kolay gelsin, çalışmalar. Eyvallah. Arkadaşlar işte bakın böyle Ortaköy'deki gezintimiz devam ediyor. Hem Arap turistler de çok yoğunlukta burada. Bakın Büyük Mecidiye Camisi'ni tekrar sizler için çekiyoruz. Hakikaten harika bir cami. Büyük Mecidiye Camisi. Kolay gelsin kardeşim, iyi çalışmalar. Eyvallah. Evet, evet. Arkadaşlar işte böyle Büyük Mecidiye Camisi'nde sizler için çekiyoruz. Buradan gelip böyle kumpirinizi yiyip çeşitli sebze meyveleri de tadabilirsiniz.
Sevgili arkadaşlar, Ortaköy'deki gezintimiz devam ediyor. İşte bakın böyle Büyük Mecidiye Camii. Hemen caminin içine doğru giriyoruz böyle. Hakikaten muhteşem bir cami. Büyük Mecidiye Camii. Mimarisi de çok güzel. Osmanlı'nın çok güzel mimarisini ve sanat eserini yansıtan bir cami. Büyük Mecidiye Camii. Buradan gelip namazını kılabilir, dualarınızı edebilirsiniz. Hemen bakın zoom yapıyoruz. İşte arkadaşlar Ortaköy Büyük Mecidiye Camii 1853 yılında yapılmış bir cami-i şerif. Gerçekten muhteşem bir mimariye sahip. Arkadaşlar işte yavaş yavaş artık selamünaleyküm gezimizin sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen çekelim kardeşlerimizle. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. İzlenen bir kanal. 15.000 abonemiz var. Bugün böyle Ortaköy'ü tanıtmak istedik.
Evet abi.
İzleyicilerimize neler söylemek istersin?
Vallahi abi biz adım Muhammed abi, biz alışkın değiliz abi öyle röportajlara ya.
İsim nedir? Muhammed. Olsun estağfurullah Muhammed.
Adım Muhammed abi, işte Maraş dondurması satıyoruz biz burada.
Şimdi Ice cream buranın tanıtımını yapalım böyle.
Aynen marojna, ice cream, boza.
Evet, hepsini satıyorsunuz değil mi?
Üç dilde, aynen üç dilde dondurma satıyoruz işte.
Evet, ne güzel. Ne güzel, harika vallahi, böyle çekelim.
Arapçada boza, sıraçımızda. Sen de fiyatlar abi burada menümüz var.
Fiyatlar kaç liradan başlıyor Muhammed?
Küçük boy, orta boy, büyük boy, karışık.
Evet, 150'den başlıyor, 250, 300 falan böyle gidiyor değil mi?
Aynen öyle. Müşterinin istediği tabire göre veriyoruz yani.
Evet.
İsterse küçük boy alır, isterse büyük boy alır.
Muhammed memleket neresi?
Kahramanmaraş.
Harika vallahi, senin delikanlı?
Ya, burada burada.
Kahramanmaraş. Buradan Kahramanmaraş'a evet, sizi tanıyan herkese sevgiler selamlar olsun.
Kahramanmaraş Spor. Şampiyon olduk. Geçen hafta İnşallah ikinci ligde top oynayacağız.
Süper vallahi, harika. Tebrik ediyoruz. İnşallah inşallah. Şener Bozbey İstanbul Sesi'nde bir iki saat sonra yayınlayacağım, izleyebilirsiniz, tamam mı?
Şener?
Şener Bozbey yazarsan çıkar YouTube'a.
Şener Boz.
Şener Bozbey.
Tamam abi.
Tamam. Kardeşim merhabalar, kolay gelsin çalışma. Bugün böyle Ortaköy'ü tanıtıyoruz izleyicilerimize. Neler söylemek istersin?
Kumpire bekleriz.
Evet, isim neydi abi? Destan.
Destan Meydan.
Destan Meydan. Herkesi böyle kumpir yemeye buradan lezzetli taze taze bekliyoruz.
Taze taze.
Fiyatlar kaçtan başlıyor ustam?
300.
300 lira ortalama değil mi?
Standart 300.
Standart. Evet. Memleket neresi?
Batman.
Batman'dan seni tanıyan herkese sevgiler selamlar olsun.
Bir mukavele.
Şener Bozbey İstanbul Sesi'nde bugün yayınlayacağız. İzleyebilirsiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Abi Şener Bozbey. Eyvallah. Arkadaşlar afiyet olsun, merhabalar. Evet arkadaşlar işte Ortaköy'ün kedileri de meşhur biliyorsunuz böyle. Onları da hemen çekelim. Evet. Harika böyle. Evet, Osmanlı zamanından kalan bir çeşme. İstanbul tabii güzellikleri böyle. Afiyet olsun kardeşim, eyvallah. Saymakla bitmez. Bakın böyle Ortaköy'de hayvanlara da büyük bir sevgi ve ilgi var. Kediler, köpekler keyiflerince burada yaşıyorlar. Biz Türk milleti olarak hayvanları da çok seviyoruz. Onları koruyoruz, seviyoruz. Kardeşim merhabalar. Waffle kumpir var. İstanbul Sesi kanalımız var. Efendim merhabalar.
Söylüyorsunuz da sonra Ortaköy'e gelip bunları da toplamasınlar.
Efendim?
Şimdi diyorum söylüyorsunuz sonra Ortaköy'e gelip bunları da toplamasınlar mı?
Yok, toplamazlar. Ben bizim halkımız, vatandaşlarımız hayvanları çok seviyor. Ben inanıyorum.
Tamam, biz bakıyoruz zaten de şimdi siz söylüyorsunuz ya, duyarlar, buraya da koşu koşu gelirler bu sefer toplamaya.
Öyle mi? Yok yok, yani biz takipçisi oluruz. Öyle bir şey yapılamaz. Burada ben dedim ki Ortaköy'de hayvanlara, özellikle kedilere, köpeklere buradaki esnafımız çok iyi bakıyor. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten muhteşem bir şey. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Kimse bunlara dokunamaz yani. Biz zaten konunun takipçisi oluruz.
Zaten burada izin vermiyoruz tabii ki kimsenin bir şey yapmasına ama.
Efendim bunların bakımını siz mi üstlendiniz böyle?
Evet.
Mamalarını veriyorsunuz.
Evet. Hep beraber.
Ne güzel, ne güzel. Vallahi çok teşekkür ediyoruz bir hayvanseveri olarak. <laughs> Ne mutlu sizlere yani.
Rica ederim. Bu teşekkür edecek bir şey yok. Bu benim kendi içimden olan.
İnsani bir görev değil mi? Ama günümüzde hanımefendi.
İhtiyaçları var. Su doldurmadığın zaman o suyu içemiyorlar çünkü.
Tabii bir de yaz geldi zaten.
Yani insanlara muhtaçlar. O suyu doldurmazsan o suyu içemiyorlar. Ve su kaplarını atıyorlar çoğu zaman yani bazı.
Evet, evet.
Artık kimler yapıyor bulamıyorsa bulursak iyi olur.
Efendim şöyle söyleyeyim. Cenab-ı Allah buyurmuş ki hayvanlar benim sessiz kullarımdır. Onları insanlara emanet ettim.
Aynen.
Ne güzel, siz de böyle güzel bir kalp olarak onlara sahip çıkıyorsunuz. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. Orada yayınlayacağız. İzleyin lütfen. Arkadaşlar işte bakın böyle waffle kumpirde gelip Ortaköy'de gelip buradan kumpirlerinizi yiyebilirsiniz. Fiyatlar çok uygun. İşte bakın yine Büyük Mecidiye Camii. Kolay gelsin delikanlı. Merhabalar. Sağ olasın. Sen de iyisin değil mi? Hemen sen de çekelim şöyle. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. Delikanlı neler söylemek istersin böyle?
Neler söyleyelim? Söyleyecek bir şey yok abi ya.
Memleket neresi?
Kahramanmaraş.
Harika vallahi. Kahramanmaraş'ta neresinde oturuyorsun?
Merkezinde Abdülkadiroğlu.
Tamam. Seni tanıyan herkese selamlar olsun değil mi?
Selamlar olsun abi.
Eyvallah. Başka hiç söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi, canı sağlığı.
Çok teşekkürler. Delikanlı şöyle söyleyeyim. Fiyatlar kaçtan başlıyor böyle?
Abi iki top 100 lira.
İki top 100 lira.
100 lira.
Evet ama muhteşem Kahramanmaraş dondurması böyle arkadaşlar. Gelip böyle tadın diyoruz. Gençler kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Abi merhabalar. Teşekkür ederiz abi.
Sağ olun. Kardeşim merhabalar, selamünaleyküm. Bugün tabii Ortaköy'ü tanıtıyoruz. Sen de burada çalışıyorsun. Neler söylemek istersin?
Ortaköy yaz geldi. Yeni yeni sezon başladı. Güzel yani.
Evet, harika valla. Çok da böyle hem yerli turistlerden, yabancı turistlerden, vatandaşlarımızdan ilgi var değil mi? Ortaköy'ü seviyorlar.
Seviyorlar, seviyorlar.
Evet.
Yabancılar da çok seviyor, Türkler de.
Evet.
Cami, Ortaköy Camisi'ne geliyorlar devamlı.
Büyük Mecidiye Camisi'ne geliyorlar. Herkes o zaman buraya böyle yemeye, içmeye ve Ortaköy'ün manzarasını seyretmeye davet ediyoruz değil mi?
Evet efendim.
Evet, evet. Arkadaşlar işte selamünaleyküm, kolay gelsin, iyi çalışmalar. Arkadaşlar işte böyle bakın, Tomurcuk Kafe'ye gelin. Yelken Kafe'ye gelin. Kardeşim konuşmak ister misiniz böyle?
Eyvallah abi.
İstanbul Sesi kanalımız var böyle Şener Bozbey. Bugün Ortaköy'ü tanıtıyoruz.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim abi. Tamam bak Hüseyin konuşur Hüseyin.
<laughs> Eyvallah. Fiyatlar normal değil mi? İnsanlar gelsinler burada yesinler, içsinler.
Yani gelsinler tabii, gelsinler abi ya.
Ortaköy'ün tadını çıkarsınlar değil mi?
Tabii tabii.
Eyvallah. Eyvallah, sağ olun. Arkadaşlar işte gerçekten kardeşim kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim abi. Selam.
Ortaköy'de böyle ne güzel dondurma satıyorsun. Ortaköy manzarasına.
Evet abi.
Hemen çekelim seni. Memleket neresiydi?
Kahramanmaraş.
Vallahi harikasın. Kahramanmaraşlar olarak böyle dondurmacıları burada dondurmayı tek elinize almışsınız.
Evet.
Herkese konuşuyorum, Kahramanmaraş diyor.
Ya genel olarak hep Maraş'tayız.
Dondurmanın şeysi değil mi? Merkezi Kahramanmaraş.
Evet aynen öyle abi.
Evet. Harika vallahi. Neresinde oturuyorsun Kahramanmaraş'ın?
Merkez.
Süper. Oradan o zaman şöyle yapalım. Seni tanıyan herkese sevgiler, selamlar olsun. Özellikle selam göndermek isteyen birileri var mı?
Osman Yaşar abi. <laughs> Görürse.
Osman Yaşar.
Evet selam söylüyorum.
Evet. Osman Yaşar'a Kahramanmaraş'tan sevgiler, selamlar olsun diyoruz. Arkadaşlar Ortaköy'e gelip mutlaka işte Yelken Kafe'den ve Tomurcuk Kafe'den evet dondurmanızı yiyin, kafelerinizi buradan kahvelerinizi, çaylarınızı için diyoruz. Arkadaşlar işte Zeliş Kafe. Kardeşim merhabalar, iyi çalışmalar.
Abi yasak yani.
Öyle mi? Tamam. Arkadaşlar biz de böyle bakın buradaki kardeşlerimizin böyle reklam olsun diye bugün çekim yapıyoruz. Buradaki kafedeki insanlar kafelerin tanıtımını yapıyoruz. Böyle gelsinler kafelerde doya doya çaylarını, kahvelerini, dondurmasını içsinler istiyoruz.
Evet arkadaşlar bakın böyle. Arkadaşlar Ortaköy'e gelip böyle buranın muhteşem manzarası eşliğinde çayınızı, kahvenizi için ve dondurmanızı yiyin diyoruz. Ortaköy'ün bu Boğaz'a nazır muhteşem manzarasıyla Ortaköy'ün tadını çıkarın istiyoruz sevgili arkadaşlar. Ortaköy gerçekten harika bir yer. İstanbul'un manzarasını doya doya çıkaracağınız çok güzel bir yer sevgili arkadaşlar. İşte bakın burası da böyle Ortaköy iskelesi. Ve hakikaten böyle arkadaşlar Büyük Mecidiye Camisi'ni görüyorsunuz. Ortaköy'ün simge mekanı Büyük Mecidiye Camii. Ve Boğaz'ın o muhteşem görselliği, güzelliği eşliğinde artık yayınımızın sonuna geldik. Arkadaşlar yeni yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İstanbul Ortaköy'den hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.